Efendim iyi günler diliyorum. Bendeniz Avukat Memet Kılıç. Bugün sizlere bu canlı yayınımızda Avrupa Konseyi Bakanlar Kurulu'nun, Bakanlar Komitesi'nin Türkiye hakkında almış olduğu bir kararı değerlendireceğiz birlikte. Ve bunun muhtemel sonuçlarına bakmak isteyeceğiz. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamak zorunda olduğu halde, bu yükümlülük altına girmiş olduğu halde bunu uygulamayarak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlal ettiğini bugün tespit etti ve bir ihlal prosedürü başlattı. Avrupa Konseyi henüz işin başında, bunun sonuçları neler olabilir? Avrupa Konseyi bu hamle ile ne amaçlıyor? E, ayrıca Türkiye'deki rejim nasıl davranır? Türkiye'deki rejim neyi planlıyor kafasında? Bunlara ilişkin tahminlerimiz olacak. Bu tahminleri daha sağlam bir baza oluştur, oturtabilmek için de e, tarihte benzeri bir olaya bakacağız. Yakın geçmişte Azerbaycan'a yönelik e, bir e, benzeri ihlal e, süreci başlatılmıştı. O nasıl sonuçlandı? Ona bakacak olursak e, sanırım bu tahminlerimizi daha gerçekçi bir baza oturtmuş oluruz. Tabii ki Türkiye Azerbaycan değil ve bugün dün değil. O nedenle e, bunları da hesaba katarak e, sonuçlara değerlendirmeye çalışacağız. Sizler de görüşlerinizi yorum kısmına pekala yazabilirsiniz. Ben onlara sonradan bakacağım. E, şimdi bu tarihte Azerbaycan'ın başına gelen olaya bakacak olursak daha iyi anlarız. E, Avrupa Konseyi iki bin on yedi yılında Azerbaycan'a karşı benzeri bir sözleşme ihlal süreci başlatmıştı ve bunun nedeni ise e, oradaki e, muhalif politikacı Ilgar Mammadov'un iki bin on dört yılında bu yana e, gözaltında olması, tutuklu olmasını göstermiş ve bu tutukluluğun e, hukuki değil siyasi nedenleri olduğunu ifade etmişti. Aynı Osman Kavala tespitinde olduğu gibi. E, ancak bu karar uygulanmayınca Avrupa Konseyi iki bin on yedi yılında sözleşmeyi ihlal süreci başlattı ve konuyu tekrar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürerek Azerbaycan'ın sözleşmeyi bile isteye ihlal ettiğini ve e, sözleşmeden doğan sorumluluklarını yerine getirmediğinin tespitini istedi iki bin on yedide. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iki yıl sonra ancak iki bin on dokuz e, yılında e, bunu tespit etti ve sözleşmenin ihlalini tespit ederek bu konuda bir tespit kararı verdi.
Ve Nisan iki bin yirmi yılında bu karardan kısa bir süre sonra Azarbaycan dedi ki benim ülkemin en yüksek mahkemesi, e, duruşmayı yeniden yaparak, e, Ilgar Mammadov'un serbest bırakılmasına karar vermiştir dedi. Bunu Avrupa Konseyi'ne bildirdi. Böylece Avrupa Konseyi de, e, kendi aldığı kararın artık yerine getirildiğini tespit etti ve dedi ki tamam, biz bu sözleşmeyi ihlal sürecinden, e, geri dönüyoruz, onu devam ettirmiyoruz. Çünkü Azarbaycan artık sözleşmenin kurallarına uymaya karar vermiştir ve, e, Avrupa İnsan Hakları Adalet Divanı'nın vermiş olduğu karara uyarak Ilgar Mammadov'u, yani muhalif politikacıyı serbest bırakmıştır dedi. Ve aynı zamanda da, e, bağımsız yargının olmaması konusundaki kaygılarını da dile getirerek bunu yapmıştı. E, ve, e, bu şekilde o konuyu Azarbaycan açısından kapatmıştı. E, şimdi buraya bakıldığında, e, benzeri bir süreç şimdi de Türkiye için başlıyor. Yani, e, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi ve birçok konularda benzeri kararlar var. Ancak Türkiye bu kararları uygulamıyor ve nihayet Türkiye hakkında da böyle bir, e, sözleşmeyi ihlal süreci prode-, prosedürü başlatılmış oldu. E, peki Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi bununla neyi amaçlıyorlar sorusu, e, tabii ki önemli bir nokta bizim için. Tabii ki ilk bakışta formel olarak baktığımızda evet, e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarafı olan ve Avrupa Konseyi'nin üyesi olan tüm ülkeler, e, Avrupa, e, Adalet Divanı'nın, İnsan Hakları Adalet Divanı'nın, e, verdiği, e, kararlara uymak mecburiyetindedirler. Bunun yerine getirilmesini istiyor diyebiliriz. Evet, bu bir nedendir, doğrudur ama görünen bir nedendir. Görünmeyen nedenlere ben bakarsam bütün bugüne kadar yaptığım izlenimler çerçevesinde, edeyim, edindiğim tercümeler, tecrübeler çerçevesinde bence şu, ne Avrupa Birliği ne Avrupa Konseyi bunun çerçevesinde Türkiye'nin kaybını istemiyorlar. Tam da Türkiye'nin başında böyle yarı otokrat bir rejim olsun, üç aşağı beş yukarı bizim kararlarımıza uysun ama Avrupa Birliği'nin yakınında ne çevreyi koruma konusunda kaygısı olan ne de işçi hakları konusunda bir kaygısı olan bir idare olsun ki Çin bizim yakınımıza gelsin. Avrupa'nın sınırında bize bir Çin lazım. Topraklarını hoyratça kirleten, İstediği gibi maden çıkarıp istediği gibi üretim yapan, kimyasal üretim yapan e, ve işçi hakları konusunda da kaygısız, ucuz iş gücünün olduğu bir şey bizim sınırımızda olursa biz kirli üretimimizi orada yaparız. Burada da keyfimizi süreriz Avrupa'da. Bence bir hedef bu. Onun için bu kadar e, e, tahammülkar davranıyorlar. Bu olursa ve Azarbaycan örneğine de güveniyorlar. İşte bu da bir üç yıl sürer. üç yılın sonunda da onlar da karara uyarlarsa, e, şayet bu söylediğimiz insanlar hapishanede ölmeden çıkabilirlerse biz de burada bayram eder deriz ki bakın biz nasıl da sözümüzü yerine getirdik. Azerbaycan'dan sonra Türkiye'yi de diz çöktürdük deriz. Böylece ne büyük demokratlar olduğumuzu dünyaya duyurmuş oluruz. Bana göre Avrupa Birliği ve Konseyi'nin, Avrupa Konseyi'nin e, e, hedefi bu. Amaçları bu çerçevede ilerliyor. Peki Türkiye'deki rejimin hesabı ne? Ona bakarsak şu olabilir. O da bu Mammadow kararına güveniyor olabilir ve diyor ki nasıl ki üç yıl sürdüyse Azerbaycan'a karşı başlatılan bu ihlal süreci, bizde de bir üç yıl sürü, sürse biz iki bin yirmi üç hedeflerimizi çoktan gerçekleştirmiş oluruz. Tam otoriter bir sistem kurarız. Seçimlere de ihtiyaç duyulmayan bir sistemi belki kurmuş oluruz. O zaman bunu yürütürüz. Bu hesaplardan bir tanesi. E, peki bu kadar sürmezse e, ne olur konusuna da bakar ama bir de şu hesap ve diyelim ki bu kadar da sürmedi, bizde daha hızlı bir karar verdi e, Avrupa Konseyi, daha ağır yaptırımlarla, örneğin Avrupa Konseyi'nden çıkarma veya onun bir ön aşaması olan e, Bakanlar Komitesi'ndeki söz hakkını Türkiye'nin elinden alma diyelim ki işlemi yaptı. Orada söz söyleme hakkını, oy kullanma hakkını elinden aldı. Ne olacak? İsterse çıkarsın bizi, çıkarırsa böylece biz de e, İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlalden dolayı bir ton tazminat ödemek zorundayız. İşte iki bin on altıdan sonra yüz binlerce insanı bir günde incelemeden birebir sorumluluğu var mı yok mu? Var olsa dahi incelemeden biz attığımız için o adamları işlerinden tazminat ödemek zorundayız. Bu Türkiye'nin bütçesini aşar. Böylece tazminat ödemeyiz, sırtımızı tamamen e, dünyaya döneriz. E, biz kendi içinde kavrulan bir e, Kuzey Kore, İran veya Azarbaycan oluruz, yolumuza devam ederiz planları söz konusu. Peki bunlar tutar mı? Avrupa Birliği açısından neden tutmaz ve Avrupa Konseyi açısından? Çünkü dünya küçük, orası kirleniyorsa burası da kirleniyor. Bu bir hesap hatasıdır.
E, ikinci bir hesap hatası, Türkiye'de büyük bir otoriter sistem kurulursa zaten oradan var olan kaçışlar devam eder ve insanların ilk kaçtığı yer Avrupa Birliği olur. Avrupa Birliği'ndeki e, sığınmacı sayısında bir yüksek bir artış olur. Bu da Avrupa Birliği'nin işine gelmez. Bunu söylemekte yarar var. Türkiye açısından bakarsak öyle olur mu? Belki Avrupa Birliği içerisindeki iç dinamikler öyle bir şeye yol açar ki bu süreç Azerbaycan'da olduğu gibi uzun değil de daha kısa bir süreç olabilir ve Türkiye'nin üzerinde ciddi bir baskı oluşturur. Bu kararın zaten verilmiş olması Türkiye'de sallanan ekonomiyi daha da sallayacak bir duruma gelmiştir. Daha sıkıntılı bir hale getirmiştir. Türkiye yatırımcılar için daha güvensiz bir ülke haline gelmiştir. Şimdiden etkileri vardır. Bu gelecekte de olur. Peki Azerbaycan örneğine güvenerek hareket etmesi Türkiye'nin doğru mu? Değil. Neden? Çünkü Tür- Azerbaycan'ın petrolü var, gazı var. Eğer sizin ayranınız olursa sineğiniz Bağdat'tan gelir. Onun bir alanı olur. Ama Türkiye'nin bu kaynakları yoktur. Türkiye'nin var olan mesela bir turizm alanı vardı. Şimdi onları da korkuttular, onlar gelmiyorlar. İkincisi tarım alanı söz konusuydu. Onları tamamen çürük binalarla, yapılarla insanların gözlerini boyamak için kapattılar. E, bu alanda da bir çıkışı yoktur. Sadece rejim, rejim sıkıştığında e, bilmem kaç yılında gaz çıkarabiliriz diye bir söylenti yayarak insanları oyalamaya çalışıyor. E, böyle bir şey yoktur. O nedenle Azerbaycan'ın elinde olmayan olanakları olduğu halde adım atıyor. Hani bir fıkra var, karga ile eşeğin uçakta e, şaka yapmaları hostese ve sonra uçaktan atılmaları. Sen uçmayı bilmiyorsan bu şakayı yapma diye bir de veciz bir sözü var karganın. İşte Türkiye'deki rejim uçmayı bilmediği halde böyle bir işe girdi ve maalesef Türkiye'nin bütün kazanımlarını <clears throat> Avrupa Birliği ile olan, Avrupa Konseyi ile olan, dünya ile olan bağlarını birebir e, yok ederek e, bir talana girdi. Yanlarına da birkaç tane ırkçıyı aldılar destekçi olarak. E, siyasi çapları daraldığı için reisin kanatlarının altına giren. Bu çerçevede Türkiye'nin bütün olanaklarını ve kaynaklarını çakallar gibi yağma ederek e, gemilerini yüzdürmeye çalışıyorlar. Maalesef bu çok korkunç ve kötü bir durum. Ama e, ümit ederiz ki e, Türkiye gibi güzel bir memleket e, ve e, duygu dolu bir halk e, yakın zamanda e, bu çapulculardan kurtulur ve bu yağmaya bir, bu talana bir son verir ve tekrar e, dünya ile entegre, Avrupa ile entegre bir Türkiye kurmak için yola çıkar. E, bu umut hepimizin. E, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. E, yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum efendim. Saygılar sunarım.